This area is off limits.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's Security Breach'in ikinci bölümündeyiz. Bakalım bugün neler olacak. Oyunun sesini biraz kısmam gerekmekte şu an. Evet. Size olan sesi de kısacağım. Çünkü fazla gelmemeli. Şöyle kıstım. Şimdi devam edebiliriz.
These turnstiles require a complimentary Pizzaplex entry pass. There should be one located near the main entrance.
Bizden ticket istiyor. Ticket'ı da nereden bulabiliriz? Ha, şuradan girebilir miyiz? Buradan giremiyoruz. Şunu verecek. Şurada ha. Ama alalım. Entry pass'imizi aldık. Girelim içeri. Buradan giremiyorduk. Şu ortadan gireceğiz mecburen. Hadi girelim bakalım.
Well done, superstar. You have access to the lobby.
Evet. Chica.
Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
Burada da şuna yakalanmasak iyi olur.
You can find an upgrade machine in customer service.
Buraya mı gireceğiz desem? Şu taraftan machine. Buradan girip halletmem gerekiyor büyük ihtimal.
Employees only.
Evet. Beni
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
gördü ama sonra şey oldu. Buradan yavaş yavaş ilerlemem gerekiyor. Ama buraya geliyor. İn aşağı, in, in, in. Şuradan açmam gerekiyor.
This area is off limits.
Oh. Hayır. İlk jumpscare'da yedik.
Of. Ta nereden başlattı ya? Ne şunu alıp gidelim bari.
Well done, superstar. You have accessed the lobby. Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
Puh, kara köpek seni.
You can find an upgrade machine in customer service.
Hop. Neyse şu şeyin nerede olduğunu bir bulmam lazım da benim makinenin. Sen benim adımı nereden biliyorsun? Şurası mı lan? Şu makine herhalde. Bu makine. Şuradan gelip inmem lazım.
This area is off limits. Our friendly security staff can help.
Tamam sus tamam Chica. Sen de güvenlikçi misin nesin dolanıyorsun burada ya.
Staff only.
Vanessa dolansın Allah Allah. Hayır sen gelme sen. Olmaz yani olmaz. Bir de seninle uğraşmayayım. Bir de seninle uğraşmayayım. Gelme. Heh. Şu ne? Bakalım. Ya bu ne oğlum? Oo.
Who wants candy?
<laughs> Anlayan anladı. Burası mı? Yok şura. Evet dur.
It ate my pass!
Perhaps there is a way to hack it back out. Try Glamrock Gifts.
They have lots of trinkets, knickknacks, and doodads.
Nasıl hackleyeceğim ben bunu?
My ticket's still stuck. How am I supposed to upgrade my ticket if I can't hack this stupid thing? I should look around some more.
Nasıl hackleyeceğim ben bunu oğlum? Biraz ipucu verin abi ya. Direkt hackle diyorsunuz. Ben hacklemeyi nereden bileyim? Demek ki o tarafla işimiz var. Şurayı açabiliyor muyum? Açabiliyorum. O oradan geliyor, biz buradan gideceğiz mecbur. Sen orada dur. Benim öbür tarafla işim var. Bırak beni be. Hadi abi.
Our friendly security staff can help.
Tamam, sus sus. Security staff. Nerede lan o? Ha, oradaymış. Oyun niye gerici müzik başlattı?
Staff only.
Gelme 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 lütfen gelme.
Employees only.
Büyük ihtimalle aşağı kata ineceğiz. Git abi. Lan gelme. Burayla bir işimiz yok, aşağı ineceğiz. Oraya da Chica gelemez diye umuyorum. Evet, gelemez. Şu mu acaba?
Freddy, I found the free gift! It's a crappy Mr. Hippo fridge magnet?
Bu ne oğlum?
Lame.
I am sorry, Gregory. I am truly sorry.
Ha, burası da açılmış. Ne yapacağım ben bunu?
This area is off limits. Our friendly security staff can help.
Ne yapacağım ben şimdi? Şu mu acaba? Burada mı bir şey var? Buraya nasıl gideceğim ben?
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi şuraya bir girmeyi deneyeceğim. Hayır. Nereye gitmem lazım benim şimdi? Ama aslında bu magnetle açılıyor diye biliyorum. Ben gidip bir bakayım, baksam.
Our friendly security staff can help.
Sen bir yukarı git. Yukarı git abi. Yukarı git. Seni istemiyoruz şu an. Magnetle ekleniyor diye biliyorum. Ama bilmiyorum. Deneyeceğim mi? Aa bak. Evet.
Yes! The magnet scrambled the machine! Oh man, now it's some kind of daycare pass?
That is great news.
Evet, daycare'a gidiyoruz.
I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Oho. En sevmediğim yer. Devam edelim. Şimdi neredesin bak, neredesin? Chica. İn aşağı. Ha. Bak sonunda düzgün bir şey yaptım. İn aşağı abi, git şuradan. Seni de seviyoruz ama yani böyle hareketler yapma. Oh ve geldik sonunda. Şimdi abi burası bir tık zor. Bunun ben nasıl eskiden yapmıştım burayı. Nasıl yapıldığını bir hatırlamam gerekiyor. Gidip bakmam lazım. Bakacağım şimdi. Şuradan save'i de alalım hemen. Şimdi hemen bir bakıp gelmem lazım. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi yapmamız gerekenleri buldum.
Gregory, I am unable to reach you. Check the daycare security desk for a security badge, then let me in.
Abi şuradan zıplasam geçerim de. Uğraştırıyorlar bizi işte. Uğraştırıyorlar.
New friend, you're sure up late. Are we having a slumber party? Where are all your friends? We can finger paint, tell stories, drink fizzy fizz until our heads explode, and then stay up all night.
Ya bırak beni be ya.
There is only one room. No, no, no! What a mess! Oh, which was the bottom? Where is the top? Clean up, clean up!
Şimdi hızlı geçebilmek için bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Şunu bir save'ime alayım.
And I've got new friends. This area is off limits. You're gonna get us in trouble. Don't you want a puppet show? I have glitter glue. You like glitter glue? Googly eyes?
Bırak beni ya, bırak.
No, no, no! What a mess! Oh, which was the bottom? Where is the top? Clean up, clean up!
Dur, bura değil. Heh. Heh, şurası. Şuradan yukarı çıktığım zaman şunun üstüne çıkmam lazım. Buraya nasıl çıkacağım? Can değil mi?
No, no! Why would you do that? Lights on! Lights on!
Evet.
I warned you! I warned you!
Oo. <laughs> Naughty.
Play structures.
Devam edelim. Bilgisayarda bir yer kalmama sorunu oldu. Bundan dolayı da video kesildi bir anda. Şimdi devam edeceğiz. Evet, buradan gidiyoruz. Ben biliyorum yolu şu an.
It's past your bedtime.
Evet. Nereden gitmem gerektiğini bakıyorum şu an. Oo, tamam. Tamam. Şuradan gidiyor. Niye girmiyor buradan? Heh.
Bad children must be punished.
Ya burada o, şuradan gidiyoruz herhalde. Evet, buradan. O orada.
Knock, knock.
Gelme ya. Heh, tamam.
It's past your bedtime. Good night.
Öf. Geri yukarı çıkmam lazım. Hep fake atıyor bu adam da. Gelme dayı, bir gelme gelme.
Bad children must be found.
Lan bir gelme oğlum, bir gelme gelme. Ya abi bu ne ya? Ya üf.
Ben hemen geçip geleceğim. Evet, sonuncuyu da bulmayı başardım ve çıktık. Oh. İnelim hemen. Sonunda ya. Sonunda. Burayı bayağı kesmem gerekecek. Çünkü bayağı uğraştım. Bayağı kesmem lazım burayı. Şimdi save alalım hemen. Hemen save alalım yani. Save'siz olmaz. Alalım hemen save'imizi. Oh. Çıkalım dışarı artık.
Rule breaker, rule breaker! You are banned from the daycare! Security alert! Security alert!
Oh hayır.
Gregory, jump in. We need to get out of here now.
Abi geldi.
They have found you.
Wait, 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 wait.
Go upstairs.
Ha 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 ha.
And do not worry. They cannot find you while we are together.
Ha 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 ha. Betalar. Neyse hadi çıkalım. Oo, şu çıkamı ya. Sen git lan Roxy. Oh.
We are almost out of time. We need to get to a recharge station immediately. Every hour the power is diverted to the recharge stations. When that happens, the lights go out.
Sen de mi ya?
And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find you.
Psikopat herif.
Who wants candy?
Hiç kimse şeker istemiyor.
Gregory, where are you going?
Hayır. Adıma sıçtım.
Ben abi ya yanlışlıkla E'ye bastım ya. Aa, niye ben E'ye bastım orada?
Rule breaker, rule breaker! You are banned from the daycare! Security alert! Security alert!
Security alert.
Gregory, jump in. We need to get out of here now.
Oh.
They have found you. Go upstairs.
Hadi bay bay. Tamam.
And do not worry. They cannot find you while we are together.
Hemen geçeceğim. Hemen geçeceğim.
Çık abi dışarı. Çık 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 çık.
We are almost out of time. We need to get to a recharge station immediately. Every hour the power is diverted to the recharge stations.
He tamam öyle tamam.
When that happens, the lights go out.
Hadi.
And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building.
Hadi. Ya sus sen ya.
It will find you.
Ya bir git. Evet. Bay bay. Oo. Ne?
What was that?
That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
Not the fountain.
Evet.
You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex. Not anymore.
This is crazy. It's like the whole place is trying to get me.
I am not.
Why?
I do not know. I want to help you.
Oo.
Maybe they want to help you too.
I doubt it. For some reason, you're different.
Good news. The front doors will open in 5 hours.
Good news? 5 hours? I'm not gonna last 5 minutes!
Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch.
Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz?
As long as I have power, and I am able to reach you.
Neyse şurada ben bir save alayım da.
We should get moving. You can access the main atrium with your new security badge.
Çok yavaşsın Freddy ya. Vallahi çok yavaşsın. Ha, demek ki oradan gidecekmişiz. Buradan geçebiliyor mu? Hayır. Şuradan Bu bölüm bayağı editi zor olacak. Çünkü bayağı bölük pörçük oldu. Hepsini birleştirmek zaman alacak. Hadi ya. Asansöre mi binecektik şimdi? Ben yanlışlıkla çıktım herhalde yine. W basarken neye yanlışlıkla basabiliyorum ama. Ne yapacağız şimdi?
Gregory, I have identified two possible exit points. The main loading dock is located under the food court on the first floor. There is also a fire escape in the third floor prize counter. Check your Fazwatch. I will mark both locations on your Fazmap. It appears that you have no Fazmap. You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony.
Freddy sana ne oldu? Sana ne yaptılar? Seni dövdüler mi? Niye böylesin sen? Bir eskimiş gibi duruyorsun bir. Bir de sen niye o tarafa bakıyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Mbappe dokunsalar ağlayacak.
Sana bineyim de ne olur ne olmaz.
Hi, please take this map. Take a map.
Tamam map.
Thank you.
Burası zordu işte.
Please enjoy.
Ama şu an 20 dakikayı geçtik mi bir bakmam lazım.
Free map.
Yani 9, 10, 14, 17, 25 dakika falan olmuş. Burada save alabilirsem bölümü burada bitireceğim. Save noktası var orada. Save alıp bitireceğim burada bölümü. 3. bölümde görüşmek üzere. Hemen save alıp bitirelim. Freddy gel bakayım. Freddy gel ya. Nereden geliyorsun Freddy? Oraya niye çıktın Freddy? Tamam neyse. Bu bölümü bu kadar yeter. Diğer bölümde görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir. Biraz zorladı Mandrake bölümü. Görüşürüz. Bay bay.